Arkadaşlar evet, Doktor Pulley'leri taktık. Yani bakacağız fark var mı diye. Her zaman bütün motorları denediğim o düz yolda bir kalkış denemesi yapacağım şimdi. Şu arkamdaki araba bir geçsin. 0-100 fark etti mi fark etmedi mi? Bu kasalarda X-Max'in bu kasasında çok bir şey fark ettiremiyoruz ama bakacağız. 1, 2, 3.